Filipinler, Manila'da bir Güney Kore restoranı buldum. Ee, bu bildiğimiz böyle ocakbaşı ızgara gibi düşünün. Onun böyle bir açık büfesi, yani limitsiz. Bugün iftarımızı burada yapalım dedim. Çorba geldi, pilav geldi. Çorbalarla bizi kandıramazsın. Biz et yiyeceğiz. Abi vallahi bunları anlamak mümkün değil. Çatal yok. Kebabın yanına yumurta geldi. Hadi bakalım. Okey. Oo, adam aldı lan. Vallahi adam aldı ha. Etçi değilimdir. Tavukçuyumdur. on ikinci tabak et bu. Hala yiyoruz. Ben bugün bu hesaptan çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Tavukları pişirmişem. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Yemedim mi? İyiyim ben abi. Yanımızda her zaman ekmeğimizi taşıyoruz. Bunu hiç unutmayın. Eğer Filipinler Manila'ya gelirseniz yanınıza mutlaka ekmeğinizi taşıyacaksınız. Ekmek yok, çay yok. Hadi bakalım. Valla böyle adamlar böyle sırayla alıyorlar. Böyle isim falan yazıyorlar. Kendime özel bir şey zannettim. İnşallah içeride böyle her şey umduğum gibi olur. Kore mutfağıyla da tanışmış olalım bakalım. Bekliyoruz. Böyle bir masa düşünün. Şu ızgara. Şimdi böyle ızgara getirecekler. Ee, burada sınırsız böyle et verdiklerini söylüyorlar. Şimdi hepsini böyle deneyeceğiz. Oo, tamam. Adanalı mısın? <laughs> Thank you. Izgaramız geldi. Yelle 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 yelle. Yanıyor. Heyecan başladı. Hop. Oo. Bu bunun dumanını mı çekiyor ki? Hop. Artık belli bozuldu vallahi. <laughs> Heh, tamam. Bu olmadan olmuyor ya. Yani ızgara bu abi. Yani ben doğduğumda bizim köyde bu vardı, biliyor musun?
Bak. Kendilerin hepsi e, pirinç pilavı, rice. E, dört tane koydular ama dört kişilik para almasınlar bize. Biz iki kişiyiz. Masa dört kişilik olabilir mi ya? Vallahi bilmiyorum ben ama. Vallahi ben karışmam, ben iki kişi parası öderim. Sınırsız diye yani bu kadar da değil. It's okay. What is this? Soup. Okay, okay. Şey, e, e, we two person or five. Only two person. You four, five. Oh, okay, good. Ee, çorba da geldi, şimdi pilavlar da geldi ama abi şey yok. Ee, çatal yok. İstedik bakalım. Burada acı var mıydı? Gerçekten mi? Acı mıdır Kore mutfağı? Bu ne lan? Oğlum bu nasıl çorba? Abi isotun yana isot veya karabiberi, karabiber, isot, karabiber, pul biberin e, yanarak bir çorba yaptıklarını bir düşünün. Yemin ediyorum tadı öyle. Çorba geldi, pilav geldi. Çorbalarla bizi kandıramazsın. Biz et yiyeceğiz. Sınırsız et yiyeceğiz. Şimdi ben size masayı tanıtayım. Bu çorbanın ne çorbası olduğunu tam olarak adını bilmiyorum. Yani size şöyle söyleyeyim. İçinde soğan var ama e, böyle tüm baharatların yakılarak bir çorba yapıldığını düşünün. E, buna e, fish cake diyorlar. E, yani balık bu, bu balık. Bu pasit, e, bir Filipinler yemeği. Bu bildiğimiz ana babam patates, böyle fırına atmalık. Ama galiba bunda bir sos var. E, bu kimchi, böyle Kore şeyi, e, lahana, e, acı lahana var. Böyle acı lahanayla ilgili bir şey. Bu bizim anam babam soğan ama nerede bizim sumaklı soğan? Öyle elinle yapacaksın. Üzerine biraz zeytinyağı. Ama olsun, buna da şükür. Bu az önce de söylemiştim. Bu zaten pilav. Ee, bakalım şimdi etleri bekliyoruz. Ama etler yan masalardan gördüğüm kadarıyla yağlı ve çok güzel görünüyor. İnşallah. Oo. Ha, bu brokoli. Ee, Bir. Ya bogoli diye bir şey var ama ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ee, okey. Ee, bu bir. Okey. Ee, okey. Thank you. Please nine. Nine. Şu ulan et yapıştı. Aa, et yapıştı et. Aa. <laughs> Really? Oh. <laughs> It's okay. Çatal yokmuş, sadece bununla yiyecekmişiz. Et yandı et. Vay be, baban da mı Adanalıydı senin be? Kayınpeder Adanalı, yapacak bir şey yok. Şu önce pişeni bir alalım hemen. Abi çatal yok, çatal yerine bunu kullanacağız dediler ya. Valla sesle ilgili bir problem olursa kusura bakmayın. Çok fazla ses var. Mikrofonum da yok ama ben hemen şunu bir deneyeceğim. Şu maşamız. Allah Allah. Abi güzel ya. Vallahi güzel abi. Çevir çevir, et yanmasın. It's okay. What is it? Egg. Egg. Yumurta. Egg. Tövbeler olsun. Egg geldi, yumurta geldi lan. Allah Allah. Abi vallahi bunları anlamak mümkün değil. Çatal yok. Kebabın yanına yumurta geldi. Hadi bakalım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben hesaptan korkmaya başladım.
Abi bildiğin yumurta ya. Yani böyle e, böyle dokuz tane on tane yumurtayı üst üste kırdığınızı düşünün. Bildiğin yumurta abi, bunun arasında ne işi var ya? Bence doyurmaya çalışıyorlar. Biz okey. Şey tuttukları var ya, su. Ee, bu ha, thank you. Açık büfe olduğu için sürekli yenileniyor. This is. Bu böyle. Is okay. This. Okay. Ee, can you finish? Yeah. Yo yo, if you want, yeah, try. Oo, adam aldı lan. Vallahi adam aldı ha. Abi. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Thank you. Valla olabildiğince öğrendim ama bu kadar abi. Biz çataldan vazgeçmeyelim. Çatal candır can. Ne yapalım, yanımızda bir de çatal mı taşıyalım artık? Ekmek taşıyacağım diye bana ekmekçi Fevzi diyorlar ya. Ya ben vallahi adım çıktı benim ya. Etler yandı, etler yandı. Görüşürüz. Abi kimseninki böyle yanmadı, biz yaktık. Çekim yapacağız diye. Okey, şey. Izgarayı hemen değiştiriyoruz. Zehirlenmeyelim canım. Thank you. Salamat po. Doymuyoruz, doymuyoruz. Biraz da tavuk söyledim. Ee, biraz da böyle baharatlı bir eti var. Bir de onun tadına bakacağız. Ben bugün bu hesaptan çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Tavuk yedik. Ben çıkışta bunun bir sıkıntı çıkaracağını düşünüyorum ama çok korkuyorum. Ama korkunun ecele faydası yok. Yemek yemeye devam ediyorum. Tavukları pişirmişem. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Bu tavuk nasıl pişecek?
Aa, pirzola olacak şimdi. Kemikli, incik incik. Tavuk nasıl pişecek şimdi buradan ya? Yan masa gitti. Bizden önce oturmuşlardı. Yan taraftaki masa da gitti. Bir çevirsene. Şimdi milletin hepsi kalktı. Biz hala oturuyoruz ve tavukla et istedik. Biz hala oturuyoruz, tavukla et istedik. Yan taraflara baksana bir, bomboş. Bu tarafı da çek. <laughs> on ikinci tabak et bu. Hala yiyoruz. İnsanlar şaşırıyor bize ama yapacak bir şey yok. Artık ne hesap gelirse gelsin umurumda değil. Hani bir aralar benim bir böyle bir söylemim vardı ya, sözüm vardı ya, yemedim mi iyiyim diye. Abi ben bugün Filipinler'de ilk defa o sözü tekrarlıyorum. Yemedim mi iyiyim ben abi. Şu anda midemi size anlatamam. Ben normalde kişisel yani şey olarak etçi değilimdir, tavukçuyumdur. Ama bugün belki de kırk yaşıma kadar yediğim etlerden daha fazla et yedim. Şu pişsin, bunu da yiyeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş, sakin sakin, tatlı tatlı kasaya yanaşacağız. Bakalım bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Var oldu ya. Abi. Of. Of, vallahi patlayacağım, yemin ediyorum. Ya belki bana kızarsınız, bari o ekmeği yeme sadece et ye diye, ama abi ekmeksiz benim ölümüm ekmek ve tatlı ya. Ekmeksiz olmuyor abi. Ekmeksiz olmuyor. Şimdi çok güzel yedik, içtik. Allah'ımıza bin şükürler olsun. Ama şu anda işin, eee, son noktası, yavaş yavaş kasaya doğru gidiyorum ve korkuyorum. Eee, bakalım ne olacak. Thank you. Salamat po.
Yeah. This is enough. One thousand. Is it? Ha, no, no, enough. Okay, thank you. Oo, şey, tip yok mu tip? Bir havamız. Ha, okay. Thank you. Abi, şu anda nasıl sevindiğimi size anlatamam. Şu anda bu yemeğin fiyatı yani on iki tabak et geldi. Ayrıca tavuk geldi. Bir de sonra ben sırf deneyeyim diye o bir son yediğim vardı ya, baharatlı et yedim. Yani on üç on dört tabak o görmüş olduğunuz tabaklardan geldi. Ödediğimiz para bin yüz peso, yani o üç yüz yetmiş beş lira. Bence Adana, Konya, Erzurum, Adıyaman, Antep, bırakın oraları. Hemen buraya gelin. Burada etin dibine vuralım. Şu anda bir soda, soda diyeceğim, soda yok. <laughs> Ülkede soda yok. Vallahi billahi soda yok. Anam babam soda yok. Şimdi sodasız ne yapacağız? Demleme çaysız ne yapacağız? Ama olsun. Burada Kore dondurmaları var. Şimdi onları da deneyeceğiz biz. Ve fiyatları çok uygun. Yani yoğurtlu bir dondurma var burada. Abi ne bileyim nasıl olur ki bunlar ya. Abi hepsini seçemem ama şöyle bir fıstıklı var. Galiba ben şu fıstıklıyı alacağım. Burada böyle meyveliler var. Ee, şu kivili mi? Bakayım neyliymiş bu? Melon. Melon dediği neydi? Ee, kavunlu galiba bu ya. Evet evet, melon kavunlu. Başka burada böyle şeyler var. Şu acaba bizim güvertür dondurmalı galiba ya. Ben bir tane bundan alacağım. Oreo'lu. Bir de şurada samango var. O da şekli çok hoşuma gitti. O da olabilir aslında. Ee, şu da olabilir ama ben bilemedim hangisini seçsem ki ya. Abi çok kararsız bir insanım ya. Favori. Strawberry, what is the strawberry? Is it? <laughs> Ben favorisini sordum, o da yoğurtluyu söyledi bana. Yoğurtlu dondurma nasıl olur ya? Güzel olur mu ki abi ya? Bence yok abi ya. Another favori. <laughs> I don't like. <laughs> This is chocolate. Yeah, okay. Abi bu bildiğim, bildiğimiz Max. Yani şey, Algidan'ın var ya.
No Max, kaliteli Max. Tadı güzel. Şunu merak ettim ya. E bunu yalayacağız mı biz bu? E, this is spoon. Spoon. No. <laughs> Abi Güney Korelilerden de dondurma yememek lazım. Yani et güzel ama yani bu dondurmaları sırf hani etin zararını çıkarmak için mi koymuşlar nedir? Yani dondurmalarını sevmedim. Abi fasulyeli bir dondurma var. Bunu da deneyelim mi? Abi bean fasulye samango. Deneyelim mi abi? This is how much? Yani bunun fiyatı yirmi yedi lira falan. Bence bir deneyelim ya. Ne kaybederiz ki? Please open. Can you please open? Abi kağıt helva. Kağıt helva arası dondurma ya. Çok basit ama fasulyeli. Şu gördüğünüz siyahlıklar fasulye. Fasulye tadı geliyor. Abi biz buradan gidelim. Bunlar etten zararını dondurmadan çıkarıyorlar. Biz buradan gidelim abi. Hadi kapat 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 kapat. Uyurum, bir uyurum, keyfime bakarım. Hadi bakalım görüşürüz. Otele kalmaya geldik. Böyle misafirlerimiz var. El öpen diye biliniyor. Bakın hep burada böyle tavanlarda. Burası nasıl otel diyebilirsiniz ama bence fena bir otel değil. O etin üzerine idare eder. Şöyle bir otel, böyle dışarısı böyle bildiğiniz yeşillikler. Şu anda karanlık olduğu için göremiyorsunuz. Böyle bir e, otel. Şu anda size odamı göstereceğim. Buradan böyle odamızı size göstermek istiyorum. O da aslında o böceklere aldırış etmeyin. Bakın yine böyle çok değişik bir havlu sistemi. O da böyle çok temiz. Orada kliması var, camı var. Şöyle bir gardırobu var.
İşte şöyle böyle bir dosya var galiba, şey oda servisi. İlk defa böyle Filipinler'de böyle bir telefon şeye denk geliyorum. Böyle bir aşağı resepsiyonu arama telefonuna denk geliyorum. Ha, böyle burada şeyler var. Televizyon var. Şurada bir de o banyo falan Filipinler'de kaldığımız en temiz banyolardan diyebilirim. Harika bir yer. Ama işte o girişteki o el öpenliyim artık. Mini kertenkelelere göz yumacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bana iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Etten sonra iyi uyurum ben.